Eski Zabıta Müdürü ve eski Milli Eğitim Müdür Yardımcısı Bekir Keskin hayatını kaybetti.
Yusuf Kenan Keskin'in babası, eski Zabıta Müdürü ve eski Milli Eğitim Müdür Yardımcısı Bekir Keskin vefat etti.
Bu abimizin haklarını helal ediyor musunuz?
68 yaşında vefat eden merhum Bekir Keskin için öğle namazını mütakip Hacı Sabri Camii'nde cenaze namazı kılındı.
Allahu Ekber.
Cenaze namazına Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, AK Parti Elazığ İl Başkanı Şerafettin Yıldırım, kurum müdürleri, zabıta personelleri, milli eğitim personelleri, STK temsilcileri ve yakınları katıldı.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Meyyit için rıza'an lillahil Fatiha ma'as selavat.
Merhum Bekir Keskin kılınan cenaze namazının ardından Akçakale Köyü mezarlığına defnedildi. Aile taziyeleri Sürsürü Camisi taziye evinde kabul ediyor.